Tüm herkese selamlar. Bugün uzun bir aranın ardından sonra ee, neydi lan? Ha, geri korku haritası oynuyoruz ve yanımda efsaneler efsanesi Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Aga öncelikle ne vuruyorsun ama? Hoş buldum.
Ha, <laughs> can gitme açık mıymış?
Aga açık açık ağzımıza sıçarlar ha.
Evet aga hocam, olay nedir? Muhabbet nedir?
Kanka dur bir bakam.
Ne yazıyor?
Ee, bir şey yazmıyor.
Korku mu?
iki bin on dört korku haritası falanmış.
Korku.
Yapımcı bilmem ne şey diyor. Biraz önce telefon çalıyordu. Bir gidek bakak.
Evet, bir tren sesi geliyor.
Ananı
Dur.
aga müzik girdi. Sende de var mı?
Baba gerilim müziği girdi. Bir ses var.
Ah dur.
Kanka. Yan komşu ne yapıyorsun ama? Müzik girdi.
Ee,
Kanka buradan gideceğiz gibime geliyor.
gel aga ben gidiyorum.
Kanka beni, beni biliyorsun ben.
E, eline, eline silah almalı.
<laughs>
Ah gidemiyoruz aga, niye gidemiyoruz? Bizi götürmüyor harita. Niye?
Tren rayından mı gideceğiz acaba?
Galiba öyle gel. Sokmuyor ki oradan.
Asiktir var. Tren mi lan o? Oğlum aşağı ha, yukarı çıkabiliyorsun.
Ah,
Bak bir şey çıkmasın. O ne baba?
ah.
Hayda.
Kanka trene bindik galiba ya da bir yere geldik bilmiyorum.
Bu ne? Şey gibi.
Şu düğmeye basıyorum.
Kapak açılacak herhalde.
Aa, dur dur ölmek istemiyorum. Bekle.
Dur.
Fazla yaklaşma aga, bu bizi şey yapar. Ezer. Aha açılıyor. Aga ne oluyor? Bir anda Half-Life'a döndü. Aa bin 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 gel gel.
Ne bileyim lan.
Ha,
Kapı kapanıyor.
kanka
Siktir ya. Siktir ya. Kapatma amına koydum.
şey gibi lan, Metro Exodus gibi aynı. Bizi şeye kapatıyor.
Kanka. Tam E'ye bastım.
Ha,
Ananı sikerim.
ha. Aga duvarlar kapanır falan.
Kanka ben
Ben önden gideyim. Önde bir şey var. Ayak var.
shift koşma istersen. Bir anda bir şey fırlarsa ananı sikeyim.
An... Oğlum ben korktum lan.
Ya biliyorum baba bir şey çıkıyor belli.
Bu ne ya?
Kanka bu kendince bize dalga geçiyor ama bilmiyorum.
Bu nasıl korku filmiymiş?
Kapılar da açılmıyor ki.
Evet, niye öyle?
Kanka yine ışınlandım ben.
Ya müzik de kesilmedi. Kanka
Bilmiyorum.
ters lan bura.
Aa dur, parkur yapacağım dur.
O şuraya atlaman gerekmiyor mu?
Kapı mı lan bu?
Değil mi? Onun döşemesi biraz farklı gibi.
Bak şu- Aa yok yok yok. Burada bir şey var ama.
Dur bakayım. Kanka çözüm bence terste, biliyor musun?
Kanka dur.
Ne yazdın lan?
Yo o şey ya, sunucu öyle.
Gel gel.
Kanka biz neredeyiz bak? Ha değişik değişik. Çıkarmıyor ki oraya.
Evet, niye öyle? Buraya çıkabiliyoruz mu? O, buraya çıkabiliyorum.
Aa aha
Ne aha?
bir şey yaptın orada. Duydun mu sesi?
Yo. Aha dur. Burada bir şey var. Burada bir şey cızır diyor. Ben de buraya mı çıkacağım acaba? Tamam.
Aa ben buldum aslında. Gelsene bir.
Geleyim. O ne?
Aa
Ben yine elime pompalımı alayım da.
gülüyor bu.
Dur bir saniye.
Kanka gelsene bir. Gel gel gel. Buraya gel bir.
Geleyim, neredesin?
Gel kanka. Kanka şuraya bir gelsene. Heh, dur bir.
Nere ora?
Bir dakika aga.
Yok, oraya çıkmana izin vermiyor.
Kanka şuraya gel bir.
Kanka bir dakika, dur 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 dur.
Dur sen bir dinle beni. Şuraya bir çık.
Kanka bu odanın tersi, tamam mı?
Kanka bu ne? Bize şimdi puzzle mı çözdürecek bu? Ne yapacak?
Dur şimdi ben çözdüm gibi. Şimdi ben buraya çıktığım zaman bir şeyler oluyor dedin. Bak aha oldu.
Aa dur. Aha tamam.
Tamam çözdüm demek ki.
Gel aga.
Ne? Ha. Ya baba bu ne amına koyayım ya. Nasıl bir haritaya girdik ya? Ne diyordu haritanın başında? Ananı sikerim bak.
Kanka j- sana bakarken jumpscare'i kaçırdım da diken var, dikkat et.
Kaçırdın sayılmaz kanka. Dur.
Biz geçtik mi karşıya?
Geçemedik jumpscare yediğimiz için.
Yo yo bir dakika, geçtik galiba. Dur gel bir.
Hayır oğlum, patlayan şey orada zaten.
Ha, başa mı döndük?
Jumpscare seni zıplatmadı. Zıpla bakayım. Tamam. Tamam gel. Tamam, dur. Geri gidemiyoruz anladığım kadarıyla. üç yüz on üç, üç yüz on iki, üç yüz on bir, üç yüz on, üç yüz dokuz.
Açılmıyor ki, bence boşuna deniyor.
Bilemezsin. Şifre de olabilir bunlardan, anladın mı? Sikerim.
Aa orada bir şey oynadı, dur. Yok yanlış görmüş.
İlerle ilerle. Bak kan var yerde. Bir şey fırlayacak gibi.
Teleport olacak. Gel aga.
İlerle.
Aa,
Geç kanka oraya.
aga kanka heh. Arada bir şey açıyorum ki çık, içimize girdiğimizde çıkabilelim.
Aynen, bir no clip açıyoruz. <clears throat>
Dur aga, bir şey vardı içeride. Senden giremiyorum.
Anahtar mı var?
Yok.
Bak.
Yokmuş.
Ee, burada kilitli bir kapı var. O ne lan? Eksi otuz, eksi otuz beş yazı çıkıyor. Senin modlardan biri mi?
Galiba, bilmiyorum ki.
Aha, vallahi yanlışlıkla kapı açtım.
Aga silah kullanma ya. Levye al. Onu fısıldıyor, dur burada bir şey var.
Ya sik-
Aa
Kanka Burada da bir kapı gibi bir şey var. Ha, metal kapıymış, bir şey yok. Lan oğlum gitmişler Half-Life'deki adamın fotoğrafı <laughs> koymuşlar.
Kanka bu
Bu ne?
var, burada da varmış.
Göt deliği koymuş buraya. Girebiliyoruz mu? Yok. Girilmiyor kanka herhalde.
Bir zorluyorum ama.
Yok yok, çık abi. Çocuk sesleniyor.
Gel gel.
Hay falan diyor lan. Dur, arada biraz boşluk bırakalım da ışınlandığımız zaman sıkıntı oluyor. Kır kanka. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor.
Oğlum burada asansör ne alakalı lan?
Kanka bilmiyorum ki. Tuşa bak lan, hiç gözükmüyor bile tuş. Kablo olmasa görmeyeceğim ha. Ya en azından bende gözükmüyor. Sende gözüküyor mu bilmiyorum.
Gözüküyor gözüküyor.
Geldik.
Aha
Ananı sikerim. Kanka ben silah alıyorum ya.
baş
Sikerim.
kanka alma ya.
Kanka geri biliyorsun ya.
Oğlum korkunç olmaya başladı. Gel gel. Ana canım gitti.
Allah'tan arkandayım da. Yine yine atacak bir şeyler.
Gülme amına koyayım. Gel gel yan yana gidelim gel.
Ne oldu lan?
Kanka jump, jump scare attı bir daha labirent.
Ben görmedim.
Gel gel oradan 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 gel.
Ananı sikeyim, o ne? Bas tuşa.
Welcome, foolish mortals, to the Haunted Mansion.
O ne demek? Bir şey var.
Aga tapınaktayız.
Bu ne?
Aga zehirledi bizi gel gel.
Zehir verdi. Orada değil.
Bir şey izliyor bizi ha gel.
Ha sikerim. Kanka jump scare yemeyeyim de. Aynı mu?
There's no turning back now.
O bir daha geri dönemezsin diyor. Aga ama bu
Kanka bu neydi ya?
gel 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 gel.
Sağdan.
Bir dakika. Biz nereden geldik?
Soldan ilerledik.
Bir daha. Ah tamam.
Çünkü sağda kapı yoktu. Sağdan da sağda da yer yok ki.
Gel kanka gel. Var var.
Var mı ha?
Bak izliyor.
Bu ne oğlum?
Kanka ben bunu bunu biliyorum ben.
Ne bu?
Kanka bu ne biliyor musun? Mandela kataloğunda var bu. Bu bu İsa tamam mı?
Vandela kataloğu mu?
İsa'nın bir şeysi bu. Ruh olarak şey alıyor. Ş- Köye geliyor bu.
O şey mi?
Ee, de, aynen öyle.
Havarilerinden biri mi?
Ana, ana varlık bu tamam mı? Şey İsa'nın kılığına giriyor. Ta, insanlığı kurtarma adına falan gelirken şey yapıyor. Ee, insanları aslında bir nevi kandırarak şey yapıyor. Onları izliyor. Onlara büyük kötülüğü getireceğini falan söylüyor gizlice.
Kötülük mü yapıyor? Ya yine potion yedik. Ya jumpscare verme. O ne?
Kanka
İlerle.
bu da onlardan biri ya.
Bu da mı havari? Yo oğlum bu ne lan? Şövalye gibi. Bu ne lan Voldemort?
Aa, ne?
Gir gir.
Git oğlum git lan. Yan yana gidiyoruz işte.
Gözümü kapattım.
Sen oğlum. La oğlum bir şey yok lan bir şey yok. Ben önden gidiyorum.
O ne lan Goblin koymuş. Gir gir.
Gel aga gel. Aa sıçtık.
Az önce
Aga bir şey oynuyor orada.
bir şey var orada.
Aa giriliyor giriliyor gel.
Gir. Oo kafam açıldı.
Çok güzel lan.
Kafam açıldı yürü.
Kanka kafa yapıyor ha çok güzel.
Şey gibi.
Aa burada bir şey var. Gel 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 giriliyor.
Uzay boşluğuna düşmüş gibiydim ama. Buraya da giriliyor. Bir görsel var lan.
Nereden
En sağda.
giremiyorum. Aa oğlum o benim babam lan.
Baba bu ne?
Kan- kanka duvardan kan çıkıyor.
Oğlum. Oğlum dur bana vurma. Kanka çok rahatsız edici değil mi?
Kanka gel ya gel. Kaç kaç kaç. Poison veriyor bunlar yavşaklar.
Poison verir de çok rahatsız edici ya.
Bu ne lan boks suyunda yüzen adam değil mi bu? Kaç kaç.
Nasıl kaçacağım ya?
Oğlum dalga mı geçiyor? Üç dalga geçiyor bizimle.
Gel. Kanlardan takip ettiğimiz kadarıyla. Orada bir şey daha çıktı ha biz ölünce. Palyaço çıkmış.
Yavşak bizimle dalga geçiyor.
Kanka bu nasıl bir korku haritası ya?
Bilmiyorum da sinirimi bozmaya başladı.
Hmm, ya gözüm şey oldu. Lan sen öldün bekliyorum ben hadi.
Ya taşşak geçiyor ya.
Gel. Maalesef.
Geldim ki.
Hadi gel.
Here's Johnny.
Bu ne ya? Bu, bu, bu kadar mı harita? Hop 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 hop.
Bu ne oğlum?
Bakma bakma şeylere.
Kanka deliye mi atlayacağız? Gel. Yo.
Ha yo, jacuzzi mantığı yapmış.
Kanka galiba ikinci haritaya gireceğiz ya.
Ya onu da ikinci videoda şimdi. Kanka birincisi bu kadar dandik bir harita olmaz. Biliyorum.
Kanka bu ne ya? Ben korkmadım ki.
Tek bir yerde korktum, o da ilk jumpscare'de oldu.
Neyse aga güzeldi, ben eğlendim ya.
Ya korkunç olmayan korku haritası yapmışlar.
Agalar bok gibi bir haritayla bugün de böyle kapattık. Harbiden bu ne amına koyayım?
Bu ikimizin de kanalında yayınlanacak bir video.
Aga
Kanka yayınlanır be.
bu ne amına koyayım? Bu nasıl harita ya? Bu nasıl müzik oğlum ya? Kapanmıyor mu bu ya?
Ya oğlum, tek beğendiğim kısım neydi biliyor musun haritada? O uzay gibi bir yer yapmış ya lavuk. Köprüde. Ora güzeldi bak, görsel şölen olarak orası mü- mükemmeldi ha.
Aa, oh be.
Şimdi jump scare desem bir tane koymuş oyun boyunca.
Kafam rahatladı ya. Müzik kutusunu kırdım da başka bir şey koymamışım.
Aha.
Bu kadar mı?
Bir tane jump scare vardı.
Neyse
Ona korktuk. Onun haricinde sen bir tane denk geldin. Ya oyunun az çok şeyini anladık. Jump scare yersen haritanın başına atıyor seni. Yani parkurun başına. O şey bizi zorladı. Ters yüz vardı ya.
kanka kız falan da koymuş. Bir şeyler koymuş ya.
Ya kork ben bakmıyorum şimdi telif yemeyeyim.
Neyse aga bu kadardı işte. Gayet güzeldi.
Bakayım bakayım. Oy.
İkinci haritaya geçeriz bir dahakine şimdi. Birazdan.
Birazdan dedin, şimdi ben yatacağım biliyorsun.
Tamam o zaman.
Tamam, onu yarın akşam müsaitsen.
Tamam o zaman bitiriyor muyuz?
Tabii tabii. Arka
Böyle işte bok gibi bir oyundu arkadaşlar. Oynamayın böyle haritayı. Harbiden hiç korkunç değildi.
Hayatımda ya biliyorsun ben korkak adamım. Ya korkak derken şöyle jumpscare olmadığı sürece ben her türlü korkumu okeyim ama bu tür böyle abuk subuk ilk defa harita görüyorum. O kadar biliyorum, sende korku haritamız var. İlk defa bu kadar böyle ne olduğunu anlamaya çalıştığım bir harita oldu.
Ya adam bildiğin dalga geçer harita yapmış. Müzik koymuş.
Ya dalga geçiyor resmen bizimle.
Hmm, ya
Neyse, enayi yerine koymuş. Daha şey kanka, bizim oynadığımız bir tane harita vardı, altımıza sıçıyorduk.
umarım ikinci harita öyle olmaz.
Onu açalım bir dahakine ya.
Şey mi, benim yarıda kestiğim mi?
Kanka vardı ya, ekran falan kararıyor. O mükemmeldi ya.
Baba o, o harita yok ya.
Oyunu.
<laughs> yirmi üç yaşına geldim, yok yani.
<laughs>
<laughs>
Neyse beyler, bizden bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun.
Kendinize hoşça kalın. Bay bay.